Merhaba yengeç ve özellikle yükselen burcu yengeç olanlar bu ayın şanslı burçlarındansınız. <laughs> Gerçekten bu ayın şanslı burçlarındansınız. Şöyle bir haritaya bakıyorum da bir iki tane ufak şeyin dışında gayet güzel bir harita diyebilirim. Bir kere Güneş, Venüs, Merkür zaten burcunuzda hareket ediyor. Özellikle 22 Temmuz tarihine kadar Güneş burcunuzda hareket etmeye devam edecek. Sizinle birlikte Kuzey Yarımküre'de yaz geldi. Daha ne olsun? Şimdi öncelikle dış görünüşünüzle alakalı bazı konulara takıntılı başlayabilirsiniz bu aya. Biraz böyle işte saç boyatmak, imaj değişikliği yapmak, erkekseniz belki sakalları kesmek, bıyık bırakmak falan gibi biraz böyle bir dış görünüşünüzde değişmek, dikkat çekme arzusu. Çünkü Venüs birinci evinizde, yani burcunuzda hareket ediyor. Dolayısıyla biraz daha böyle bir süse püse, bayansanız ufak tefek makyaj malzemelerine, makyaj konularına ekstra işte dikkat kesilmek gibi bir takım durumlar yaşayabilirsiniz ayın ilk günlerinde. Ayın ikinci yarısından itibaren, özellikle 20 Temmuz tarihinden itibaren de maddi anlamda çok güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Güneş, Venüs ve Merkür sırasıyla Aslan Burcu'na, yani sizin de ikinci eviniz olan para evinize geçiş yapacağı için ve sabit bir burç olan Aslan'da olacağı için geleni tutabilirsiniz, para biriktirebilirsiniz. Beklemediğiniz bir yerden güzel bir para alabilirsiniz. Bu bir mirastan edinilecek bir para da olabilir, öyle söyleyeyim. Ama daha çok kişisel <coughs> <coughs> çok pardon, <coughs> kişisel kazanımlarınızla alakalı olacak. Yani çalışıyorsanız iş yerinizden, çalışmıyorsanız belki aileniz tarafından veya bir malınızı satarak böyle bir şeyle desteklenebilirsiniz ama genel olarak maddi anlamda oldukça güzel ve destekleyici bir zaman diyebilirim. Bu ayın yeni ayı da sizin burcunuzda gerçekleşecek. Dolayısıyla hayatınızda birçok konuda yeni bir sayfa açacaksınız diyebilirim. Özellikle Dolunay'ı 20 Temmuz'da karşıt burcunuzda gerçekleşecek. İkili ilişkiler, ortaklıklar, evlilik gibi konularda sonuçlanmasını istediğiniz, tamamlanmasını beklediğiniz konular varsa bunlar tamamlanacak diyebiliriz. Ve bazı insanlar hayatınızdan çıkabilirler arkadaşlık olarak veya ortaklıklarınız varsa bitebilir. Eşle ilgili bir durum varsa bitebilir. Bir yeniden doğuş, yeniden bir sayfa açmak gibi bir durum söz konusu olabilir hayatınızda. Ay döngülerinize baktığım zaman Ay'a İkizler Burcu'nda ve 12. evinizde başlıyorsunuz.
Dolayısıyla ruhaniyet olarak aya başlamanız biraz problemli olabilir. Yani halsiz, isteksiz, zaten havalar çok sıcak, hepimiz öyleyiz ama hani siz böyle ekstra biraz takıntılı, kendi içine kapanık, evden çıkmak istemeyen falan böyle bir ruh halinde olabilirsiniz 1-2 hafta kadar. Ama bence hareket etmelisiniz, girişimlerde bulunmalısınız, teklifleri geri çevirmemelisiniz varsa eğer. Çünkü sizin açınızdan çok destekleyici bir ay. Fırsatları kaçırırsanız bu zamanlarda, yani şu an fırsat zamanı, bu ay size fırsatlar yağacak diyebilirim. Ve kariyerinizle alakalı da beklenmedik gelişmeler yaşayabileceksiniz. Çok güzel görünümler var. İşte birisi size ön ayak olabilir, bir işe girebilirsiniz. Ya da yükselme olabilir varsa çalıştığınız bir iş yeriniz, halihazırda zaten çalışıyorsanız yükselme olabilir. Bunun dışında aşk hayatınızın biraz hareketlendiği, biraz fazla belki kıskanç ve bencil davrandığınız bir zaman olabilir. İşte buralarda biraz dikkatli olmanızda fayda var. Fazla bağlanıcı, fazla sıkabilirsiniz biraz karşı tarafı. Bu yüzden de tartışmalar söz konusu olabilir. İşle alakalı zaten Satürn 6. evinizde yıl boyunca bunu söylemiştik. Şu anda da geriliyor. Geçmiş konular gündeme gelebilir. Geçmişte yaptığınız bir görev yeniden size verilebilir ya da eski iş yerinize dönme gibi bir durum söz konusu olabilir. Bunlarla ilgili bir takım gelişmeler söz konusu olabilir. Bu aya baktığım zaman şöyle haritanıza genel olarak gayet güzel, keyifli, paralı, hareketli bir ay görüyorum. Umuyorum gerçekten de sizin açınızdan böyle bir ay gerçekleşir. Ve önümüz bayram. Hem ülkemiz açısından hem bireysel olarak tek tek çok huzurlu, çok mutlu, çok güzel bir bayram geçirmenizi dilerim. İnşallah sevdikleriniz yanınızda olur. Bir öncekinden çok daha güzel bir bayram geçirmenizi dilerim. Unutamayacağınız bir bayram olsun. Görüşmek üzere.